on dört Mayıs Pazar günü Cumhurbaşkanı adayları Erdoğan, Kılıçdaroğlu ve Oğan'ın seçimde yüzde elli artı bir oy oranına ulaşamamasıyla birlikte seçim ikinci tura kaldı.
Çok önemli değil.
Peki on dört Mayıs iki bin yirmi üçte Cumhur İttifakı'nın adayı Recep Tayyip Erdoğan kırk dokuz nokta elli iki, Millet İttifakı'nın adayı Kemal Kılıçdaroğlu ise kırk dört nokta seksen iki oy oranı alarak seçim ikinci tura kalmıştı. Peki vatandaşlara göre yirmi sekiz Mayıs Pazar günü gerçekleşecek seçimde hangi ittifakın adayı ön planda?
Ya birinci turda göz önünde bulundurursak Recep Tayyip Erdoğan önde gözüküyor.
Kimin önde olacağını derseniz sanırsam gene Tayyip Erdoğan alacak gibi.
Yani Sayın Cumhurbaşkanımız önde gözüküyor.
Recep Tayyip Erdoğan kazanır. Başkasını görmüyoruz.
Tayyip Erdoğan kazanması lazım. Çünkü, çünkü başka Türkiye'nin başka kurtuluşu yok.
Bu seçimde çok fazla geçersiz oy oldu. Ve bu geçersiz oylar sandığa yansırsa Kemal Kılıçdaroğlu'nun kazanabileceğini düşünüyorum.
Muhalif e, oylarının çoğunluğunun ve artı bu e, Sinan Oğan'a giden oyların çoğunluğu reise kayacaktır.
Seçimin ilk turunda seçmenler tarafından yüzde seksen sekiz oranında katılım oldu. İlk turda olduğu gibi ikinci turda da vatandaşlardan sandığa yoğun ilgi bekleniyor.
sekiz Mayıs'ta sandığa gidecek misiniz?
Evet, gideceğiz.
Evet, gidiyoruz. Gideceğiz.
Gideceğiz.
Büyük bir zevkle. Hem de sabahın sekiz buçuğunda ilk ben oy kullanmayı düşünüyorum.
Peki yirmi sekiz Mayıs Pazar günü seçmenler hangi adayı hangi nedenlerle destekleyecek?
Tayyip'e ya. İnşallah alacak. Kemal Kılıçdaroğlu'na oy vermeyi düşünüyorum. Sebebi ekonomik sıkıntılardan ötürü olsa gerek.
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden?
Ne bileyim yani ondan başkası yönetemez gibi bize geliyor.
Ve Tayyip Erdoğan kazanması lazım. Çünkü, çünkü başka Türkiye'nin başka kurtuluşu yok.
Yani çalışıyorlar, ülkeye hizmet ediyorlar. Erdoğan'a vereceğiz, yine Erdoğan'a vereceğiz.
Sinan Oğan'a atmıştım ilk turda. O yüzden hala şu an beklemedeyiz diyorsunuz. Beklemedeyiz, evet. Biz de beklemedeyiz.
İlk turda yüzde kırk dokuz buçuk aldı. yüzde beşlik bir fark attı. Ya ikinci seçimde de bu kararsız seçmenin de Erdoğan'a oy vereceğini düşünüyorum ben yine de.